Ladies and gentlemen, herkese Denver'dan, Colorado'dan selamlar. Denver'da Den D N Den Havalimanı'ndayız. Evet, güvenliğe geldik. Şimdi güvenlikte burada ne var? Burada hiçbir şeye bakmıyorlar. Baktıkları şey ne tabii, çantana bakıyorlar da. Soyunuyorsun, ayakkabıları ayakkabıları çıkartıyorsun. Aa, kimliğe bakıyor. Kimlik, pasaport. Ha, kimlik varsa I, Real I D olacak. Ee, burada Real I D diye bir mevzu var malum. Durum bu. Ah, hemen şuraya sıraya gireyim. Evet, güvenlikten geçtik. Bazı tabii çantalara falan bakıyorlar. Bak şimdi tüm e, gate'ler diyor. Ee, ya burada güzel ya, yani şey yapmış. Nedir o? Tren var. Trenle terminale gidiyorsun. Ana terminale. Thank you. Hadi gidelim. Trene gidelim. Aa, işte tren. Bindik gidiyoruz. Böyleymiş. Kalabalık. Evet, şimdi tren tarafındayız. Ne yapıyoruz? Gene burası A'dan çıkış. Aynı taktik yapmış. Öyle. Erşük. Onlar trende A'dan A terminalinden inenler eee, şeye gidecekler. Nedir o? Eee, otoparkların, işte tramvayın, trenin, Uber'in olduğu tarafa. Bu taraftakiler de eee, A'dan B'ye gidecekler. Ki kimse yok. Ben varım. Birkaç kişi daha var. Bunlar niye var bilmiyorum ama ben mallıktan varım. Çünkü all gates dedi, tüm kapılar diyor. Ama A tüm kapılarmış. A'yı Ma'yı görmedim ben. Böyle saf salak gidiyoruz işte. Hadi şimdi B'ye devam edelim. Evet, şimdi B'ye geldik. B'de de bu varmış. Colorado'lu astronot diyor. Apollo on üçte diyor, bin dokuz yüz seksen iki. A da böyleymiş. Şimdi gate'ler burada diyor. All gates'ler oradan çık diyor. Buradan çık diyor. Ya Allah bismillah diyoruz. Sağ taraftan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kapımıza doğru gitmeden önce tabii ki yemek falan yiyelim. Daha uçağı var. Erken erken geldik. Güvenliği çok hızlı geçtik. Yani kimse yoktu herhalde. Yani kaç dakika sürdü? altı yedi dakika falan sürdü, sürmedi. E tabii ama yani şey yapmayın. Nedir o? Ben de bazen takılıyorum. Son dakika geçen oldu mesela. Bir kuyruk vardı buradan Bağdat'a. Yani öyle böyle değil. Ee, o yüzden e, yani havalimanına geldiğinizde her zaman bir iki saat koyacaksınız. Ne olacağı hiç belli olmaz. Sizin yani şeyinize, çantanızın içini açıp bakmak isterler. Kenara alırlar sizi. Yarım saatinizi şey yapar. Çünkü bunu sadece bir kişi bakıyor. Yani özel belli bir birer kişi bakıyor sırada. O da e, önünde biri daha varsa çok inceleyip sık dokuyorlar. Makinaları var. İşte uyuşturucu testi bilmem ne bir şeyler sürüyor. Ayakkabının altına bilmem ne. Nereleri gezmişsin, ne bok sürünmüşsün diye.